Atlas Copco T35 yerüstü delici makinesinin 125 saat haftalık bakımı. Rokumuzu komple yıkıyoruz ve komple gresliyoruz. Motor bölümünde 15W40 motor yağını kontrol ediyoruz. Motor yağ filtresini kontrol ediyoruz. Yakıt filtresini kontrol ediyoruz. Yakıt separatör filtresini kontrol ediyoruz. Hava filtresini temizliyoruz. Gerekiyorsa değiştiriyoruz. Radyatör suyunu kontrol ediyoruz. Yağ, su ve yakıt kaçaklarını kontrol ediyoruz. Egzoz ve bağlantılarını kontrol ediyoruz. 8 PK 2240 kayışı kontrol ediyoruz. Elektrik bölümünde 2 adet 12 volt 185 amper aküleri kontrol ediyoruz, temizliyoruz. Acil stopu kontrol ediyoruz. Klima ve kaloriferi kontrol ediyoruz. Kabin filtresini temizliyoruz, değiştiriyoruz. Silecekleri kontrol ediyoruz. Tüm lambaları ve sinyalleri kontrol ediyoruz. Geri vites lamba ve alarmını kontrol ediyoruz. Güç aktarma sisteminde Korena 46 kompresör yağını kontrol ediyoruz. Kompresör filtresini kontrol ediyoruz. Kompresör hava filtresini temizliyoruz, değiştiriyoruz. Kompresör toz filtresini temizliyoruz, değiştiriyoruz. Kompresör separatör filtresini kontrol ediyoruz. Fren ve dönüşleri kontrol ediyoruz. 80W-90 cel yağını kontrol ediyoruz. Cel dişlerini kontrol ediyoruz. Hidrolik sistemde HD46 hidrolik yağını kontrol ediyoruz. Hidrolik filtrelerini kontrol ediyoruz. Hidrolik piston ve bağlantılarını kontrol ediyoruz. Hidrolik hortum ve yağ kaçaklarını kontrol ediyoruz. Levyeleri kontrol ediyoruz. Hidrolik pompasını kontrol ediyoruz. Şaside ise palet gerginliğini ayarlıyoruz. Yürüyüş makaralarını kontrol ediyoruz. Karter muhafazasını kontrol ediyoruz. Bomda ise kızak ve slaytları kontrol ediyoruz. Hortum makarası ve hortumları kontrol ediyoruz. Tabanca halat ve makaralarını kontrol ediyoruz. Tabancada ise şank yağlamayı kontrol ediyoruz. Tabanca ve bağlantılarını kontrol ediyoruz. Darbe basıncını kontrol ediyoruz. Birinci kademe 140 bar, ikinci kademe 200 bar. Baskı basıncını kontrol ediyoruz. Birinci kademe 50 bar, ikinci kademe 70 bar. Akümülatör gazlarını kontrol ediyoruz. Damper basıncı 20-25 bar, emme 90 bar. Bunları ayarladıktan sonra haftalık bakımımızı tamamlıyoruz.